İşte iş ki o imanı anlamaktan geçiyor kardeşlerim. Bunlar anladığı için zaten böyle yapıyor ki. Bunlar anladığı için bu mücadelenin içerisine giriyor. Gelip sahabeleri okuyoruz. Ya sen hoca şimdi onları anlatma. Onlar başka insanlar. Vallahi onlar başka insanlar değil. Vallahi onlar da senin gibi benim gibi kalbi olan, senin gibi benim gibi yiyen, içen, gezen, senin gibi benim gibi sıkıntı yaşayan, evinde problem yaşayan, işinde problem yaşayan insanlardı. Vallahi onlar uzaylı falan değildi yani. Bizim gibi dünyalıydı onlar. Onlar da bizim gibi, sizin gibi normal yaşayan insanlardı. Ama onların bizden farkı iman meselesini anladıklarından dolayı kardeşlerim Allah yolunda kalmış oldukları her zorluk onlara lezzet veriyordu. Ama biz bugün anlamadık. Bırakın Allah yolunda biz zorluğa katlanmayı, yaptığımız takdirde ferahlamamız gereken namazlarımız bile bize ağır gelmeye başladı ya. Ağır gelmeye başladı. Halbuki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bile çok darlandığı zaman, sıkıldığı zaman, musibetler üst üste geldiği zaman ey Bilal ezan oku da bizi namazla ferahlat diyordu ya. Namazın sana bunu yapması gerekiyorken maalesef ki geldik namazı bugün kendimize yük olarak gördük.